Merhaba takipçilerim. Bugün Pendik'te yaptığımız mutfak tadilatımızı sizlere sunuyoruz. Kullanılan ürünler: gövdelerimiz birinci sınıf MDF lam, kapaklarımız membran kapak, havuz kapak dediğimiz oymalı sistem. Tezgahımız Lamar porselen, Rom serisi. Evyemiz seramik granit evye. Ankastre cihazları boş olarak müşterimize ait. Burada kaşıklık bölümümüz, burada bir şişelik bölümümüz var. Tezgah altı çöp kovası burada aktif. Burada 20 santim bir kilerimiz var. Normalde 20 santim için boy kilerler zaten yok ama biz burada 3 adet şişeliği birleştirerek bir boy kiler oluşturduk. Burada da kahve bölümümüz var. Yine burada altında tepsiliğimiz var. Kaşıklıklarımız var. Vitrin bölümümüz. Gövde rengimiz bej, kapaklarımız bej, kulplarımız siyah olarak. Taştan ailesine hayırlı olsun.